Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli güzide kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, Sesli Dualar kanalımıza abone olan, yorum yapan, desteklerini bizlerden esirgemeyen kardeşlerimizden Allah razı olsun. Sizden istirhamım, hala abone olmayan arkadaşlarımız var ise abone olmalarını, paylaşmış olduğumuz videoları sizler de paylaşmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, konumuza geçelim. Konu başlığımız rızkın artması, ömrün uzaması ve zenginlik için bu duayı oku. Evet dostlar, her gün altı yüz on sekiz defa Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Celle Celaluhu zikrine devam edenleri herkes sever, rızkı artar, ömrü huzur içinde geçer, zengin olur Allah'ın izniyle. Evet, Er-Rahim ismi şerifinin anlamı merhametli, esirgiyen, koruyan, acıyan, ahirette yalnız mümin kullarına keremiyle muamele eden anlamına gelmektedir. Er-Rahman ise dünyada mümin ve kafir ayırt etmeksizin herkese merhamet eden, şefkat gösteren, acıyan Allahu Teala anlamındadır dostlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.